Ultra işlenmiş gıdaları yemeyin. Yemeyelim tamam arkadaş. Sıkıntı yok, yemeyelim de niye yemeyelim? Yani birisi bize bir sebebini söylese net ve açık bizim anlayacağımız lisanda o zaman biz bu işi çok kolay halledeceğiz. Yağlar ve proteinler konusunda çok sayıda araştırmaya ulaşmak mümkün. Sayısız podcastler var, bilimsel kağıtlar var. Arkadaşlar konu hiç öyle değil. <laughs> İnanın bana konu hiç öyle değil. Dağlardan herkese selam. Bugün tek alıştan size videomu çekiyorum. Hafta içi yaptığım trekkinglerde en son geldiğim nokta, buradan inişe geçiyorum. Bugün iki konuya değinmek istiyorum. Haklı olarak bazı arkadaşlar, yani yüz yirmi kilo bir insan niye bize tavsiyelerde bulunuyor? Kendi derdine çare bulamamış, bizim derdimize nasıl çare olacak diye düşünebilir. Arkadaşlar çok net, ben bu videoları e, üç sebepten ötürü çekiyorum. Birincisi kendi motivasyonum. E, yüz yirmi nokta üç kiloyu gördüğüm zaman zaten bu kanalı açmaya ve videoları, bu kanalı açmaya ve videoları yayınlamaya e, karar vermiştim hatırlıyorsanız. E, o günden bugüne, bugün yüz on, bugün sabahleyin tartıldım, yüz on sekiz nokta iki kiloyum. Bayramdan önce yüz on sekiz üçtüm, yüz on sekiz nokta iki bayramı kilo almadan geçirebildim. E, kendi motivasyonum açısından gerçekten bu videolar ve bu kanal bana çok fayda ediyor. Birinci maksadım bu. İkinci amacım Kalorilerin Plus uygulamasını kesinlikle sizlere daha iyi tanıtabilmek, sizin e, kullanabilmeniz için bazı ipuçlarını bu kanal vasıtasıyla sizlere ulaştırabilmek. E, üçüncü noktada da bilerek veya de bilmeyerek birisine bir faydam olursa ne mutlu bana. İkinci konu makro besinler. Makro besinleri iyi anlayabilmemiz lazım ki vücudumuzda ne yapıyorlar, ne oluyor, mekanizma nasıl çalışıyor. Biliyorsunuz burası tıbbi bir kanal değil, bilimsel bir kanal hiç değil ama hani ben tecrübelerimi sizden paylaşıyorum, araştırmalarımın sonucunu sizden paylaşıyorum. Kendi anladığım lisanı sizden paylaşmaya çalışıyorum sadece. Üç besin, makro besin türü var. Yağlar, karbonhidratlar ve e, proteinler. Yağlar ve proteinler konusunda çok sayıda araştırmaya ulaşmak mümkün. Sayısız podcastler var, bilimsel kağıtlar var, tezler var. E, gerçekten çok derin iki konu. Ve e, kimyager olmanız bile bunları tam olarak anlamanız için yeterli değil. Sadece yağlarda ve proteinlerde bütün hayatını geçirmiş e, uzman mikrobiyologlar var. Onlar bile hala da yeni bir şeyler öğreniyorlar. Yani onun için bizim yaptığımız iki üç araştırmayla bunları basit olarak hemen işte o proteini az yedin, onu çok yedin gibi bir sonuca varmamız çok zor. Yani bizim yaptığımız araştırmalar sadece yüzeysel onların yanında ama onlar bile hala öğreniyorlar. Bu kadar bakir iki konu. Karbonhidratlarla ilgili araştırmalar çok az. Yani sebebini bilmiyorum ama tahmin ediyorum kimyanın ana konularından bir tanesi olmadığı için herhalde bugüne kadar bununla ilgili çok fazla araştırma yok. Enteresan şeyler var. bin dokuz yüz seksenlerde karbonhidratların azaltılmasını söyleyen bilim adamı var bir tane e, Güney Afrikalı. Mesela bin dokuz yüz seksenlerde üniversitesi karbonhidratlarda Ki azaltmayı söylediği için e, üniversiteden atmışlar adamı filan. O mahkemeyle geri dönmüş. Gerçekten karbonhidratlar bizim en büyük problemimiz. Karbonhidratların devamlı azaltılmasını, az karbonhidratlı beslenme tarzının bizim ancak verim alabileceğimiz tarz olduğu söyleniyor. Ama bununla ilgili çok fazla araştırma yok. Şimdi ben bugün yağlarla başlamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekten bizim bu niyeleri anlayabilme, ben kendi adıma anlayabilmeye çalışıyorum. Trans yağlar, yani hidrojenize edilmiş trans yağlar mevzusu var. Bunları kesinlikle yemeyin, uzak durun, ultra işlenmiş gıdalardan uzak durun. Tamam, duralım arkadaşlar. Niye ama birisi bir mekanizmayı basit bize anlatabilir mi? Biz de anlarsak daha iyi kararlar verebilir miyiz?